Selam dostlarım. Bana şu ana kadar çokça sorulan küçük bir amfi hakkında konuşmak istiyorum. E S yüz çıktığı ilk günden beri dünyada çok sevilen, çok tutulan ve hakkında çokça konuşulan küçük kablosuz bir amfi oldu. Biz müzikseverler bu tarz küçük ama işlevsel kulaklık canlandırıcıları bulunduğumuz sürükleyici ve yoğun günlük hayatımızda kullanmayı çok seviyoruz. Bir kere artık çoğu telefonda kulaklık çıkışı bulunmuyor. En kötü ihtimalle bir adaptör kullanmak durumundasınız. Ben onun yerine size bu küçük yol arkadaşım gibi ses kalitesini de doruklara taşıyacak bir kablosuz amfi kullanmanızı tavsiye ediyorum. E S yüzün en büyük rakibi FiiO B T R beş. B T R beşi kanalımda uzun bir süre önce inceledik. B T R beş mi bu mu derseniz, B T R beşin, e, malzeme kalitesi, U S B C olması, üzerinde bir ekran barındırması falan onu sanki teknolojik olarak daha üstün bir cihazmış gibi yapıyor aslında. Ama ben ne hikmetse dışarı çıktığımda yanıma B T R beş değil de E S yüz M K ikiyi almayı tercih ediyorum. Boyutuna aldanmayın. Kulaklıklarınızı bir telefon veya bilgisayara bağlamak ile kıyasla bir canavara dönüştürebilecek potansiyele sahip. Bir kere şarjı birkaç saat daha fazla gidiyor. B T R beşin dokuz saat, E S yüz M K ikinin on dört saat yazıyor kağıt üstünde ama bunlar kullanım senaryosuna göre çok fazla değişebilir. Ölçmedim dakika dakika fakat birkaç saat daha fazla gittiğini söyleyebilirim. E, günlük kullanımda bu çok önemli bir özellik tabii. Çok küçük, B T R beşten çok daha küçük ve yarısı ağırlığında. yirmi gram sadece. Böyle mikrofonumu da çok şey yapmak istemiyorum. Yakama astığımda hissetmiyorum bile. Kuş tüyü gibi bir şey. Arama kalitesi, üstündeki mikrofonu özenmişler bence biraz. Çünkü bunu kullanarak insanlarla konuştuğumda karşı taraftan her zaman ya sesin bu arada çok güzel geliyor yorumunu aldım. İlginç bir şekilde ambient noise özelliği var. Hani oluyor ya mesela Sony V, V F bin X M üç diyelim, kulak içi kulaklık. İşte bir tarafa iki kere basıyorsun falan, dış sesi mikrofonları yardımıyla içeri alıyor. E, bizim odyofil kulaklıklarımızda böyle kulaklıklarda böyle özellikler yok. Hiçbir teknolojik özellik yok. Dümdüz kablolu kulaklık. Ama bu amfide bu özellik var. Çok güzel bir uygulaması var. Ben bunu buraya takıyorum ve kulaklığım kulağımdayken ben bir tuşa şuraya ayarlıyorsun galiba. İleri tuşuna iki saniye bastığında ya da direkt uygulama üzerinden aktif edebiliyorsun. Dış sesi içeri almaya başlıyor. Bu da çok güzel bir özellik. Toplu taşımada falan insanlarla konuşurken mükemmel.
Uygulamasını çok sevdim. Oldukça stabil çalışan bir uygulama olmasının yanında özellikle Equalizer bölümü ciddi bir şekilde kulaklık üzerinde otorite kuruyor. Bu amfi yapılan Equalizer ayarlarına çok etkili tepkiler vermeye müsait. Tamam, bunlar iyi güzel ama benim bu amfiyi asıl tercih etmemin sebebi ses karakteri. Bir kere teknik performans açısından B T R beşten çok fazla bir aşağı kalır yanı yok gibi. B T R beşin biraz daha çözünür ve analitik karakteri, detayları daha fazla açığa çıkaran karakteri var. Bu amfide ise daha yumuşak, soft bir müzikal karakter var. Yani o çözünürlük gibi o ufak teknik performans detayları da sandığınız kadar büyük bir fark değil. Ama B T R beş puanlayacak olsam bir miktar daha iyi kaçıyor gibi bunun yanında. E S yüzün tonal karakterini çok beğendim. Açıkçası B T R beş biraz Q beş S'e benzemeye çalışıyordu ama beceremeyip harsh kalıyordu. Biraz agresif kalıyordu. Üst frekanslar detaylı ama bazen yoğun kaçıyordu. Yani biraz fazla intensity, yoğunluk olarak, e, sıkıntılı bir amfi olabiliyordu bazı zamanlarda. Bazı kulaklıklarda da çok iyi eşleşiyor mesela. FiiO F H üç ve balanslı kablo ile birlikte B T R beşi birçoğunuza önerdim. Çoğunuz da çok memnun kaldı. Hala da F H üç alacak olsanız bunu değil B T R beş öneririm. Ya da F H yedi de çok güzel eşleşiyor B T R beşte. Yani aslında amfi ve kulaklık seçimi de her amfi incelememizde çok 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 önemli bir kriter arkadaşlar. Ama açıkçası E S yüzün daha yumuşak ve sıcak müzikal karakteri bana daha şeffaf bir deneyim yaşattı. Ee, müzikle kaynağım arasındaki köprüyü bir miktar daha kısaltarak müziğime daha çok odaklanmamı sağladı. Mid bass ve sub bass karakteri B T R beşte daha analitik ve daha teknik gelse de kulağa, E S yüzün daha yavaş ve müzikal karakteri özellikle elektronik müziğe daha uygun bir ortam oluşturuyor bence. Midler B T R beşte daha berrak ve yine biraz analitik kaçıyor. E S yüz bu noktada yine daha soft, yine daha müzikal, yine müzikal tonalitesiyle müzik kaynak denkleminde kendini biraz daha unutturup müziğe bir miktar daha iyi odaklanmanızı sağlıyor diye düşünüyorum. Analitik cihazların bence bir eksi sayılabilecek günlük kullanımımızda özelliği bu. Her türlü detaya ve nüansa sizi odaklamaya çalışıp bütün gün dinlediğinizde yorucu olabiliyorlar. Çünkü kendinizi hayallere odaklayamıyorsunuz. E S yüz gibi daha soft ama yine de detayları kaybetmeyen cihazlara bu yüzden müzikal denir. Müziğe kendinizi daha iyi verebildiğiniz için, hani sanki bir film izliyor gibi değil de, her detaya dikkat ediyor gibi değil de, daha müziğin vermek istediği mesaja odaklanabildiğiniz için bu cihazlara müzikal denir. Ama tabii ki evde oturunca Beyerdynamic D T on dokuz doksan Pro mu, Sennheiser H D sekiz yüz S'i mi takacağım amfinin dibine kadar analitik olmasını tercih ederim. O ayrı bir konu.
Üst midler ve tizler konusunda B T R beş işte biraz agresif. Her kulaklığa uymuyor karakteri. Yani tekrar söylüyorum, mesela F H yedi ile çok güzel uyuyordu. Denemeniz lazım. Ama bu amfinin çok daha fazla insana hitap edebileceğini düşünüyorum. Yani ayrım burada daha az olacaktır. Daha çok insan bu amfiyi beğenecektir. Enstrüman ayrımı konusunda iki cihaz da benzer başarıma sahipler arkadaşlar. Sahne genişliğine baktığımızda B T R beşte biraz daha geniş bir sahneyle karşılaşsak da E S yüzde enstrümanlar sizden biraz daha uzaklaşabiliyorlar. üç boyutu düşündüğünüzde Z ekseninde bir miktar daha fazla derinlik görebiliyorsunuz. Ama sahne içi yerleşimde, e, enstrüman yerleşiminde iki cihaz da benzer performans gösteriyorlar. Arkadaşlar teknik performans olarak gerçekten çok büyük farklılık yok. Yani benzer cihazlar. Burada önemli olan tonalite. Buna karar vermeniz lazım. Çıkış gücü olarak B T R beş bir miktar daha yüksek kağıt üzerinde, fakat ikisi de aynı klasmanda diyebilirim. Yani kulak içi kulaklıklarınızı, bakın ben FiiO F D beş ile kullanıyorum. Yeni çıktı, tabii ki inceleyeceğiz. Uçuracak güce sahipler, daha ne olsun. Özellikle iki buçuk milimetre balanslı çıkışla kullandığınızda zaten son sese getirmeniz imkansız yani Kula-, kulağınız patlar, acır. Benim çok hoşuma gitti. İyi bir alternatif en azından. B T R beşi gömmüyoruz bu videoda. Hala süper öneriyorum. Daha başarılı olduğu önemli noktalar var. Alın. Ama ben bu aralar E S yüz taraftarıyım. Çok küçük ve hafif oluşuyla, batarya ömrünün çok iyi olmasıyla, ambient noise gibi günlük hayatınızı kolaylaştıracak tatlı özellikleri ve hem detaylı hem otoriter, güçlü hem de müzikal karakteriyle sizi gönül rahatlığıyla yönlendireceğim amfilerden bir tanesi. Bu videoyu araya sokmuş oldum. K Z E D X geliyor. Kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.